Dostlarım, size geometrinin alfabesini öğretiyorum serisinde. Şimdi de Ö harfindeyiz. Ö harfine geçmeden önce size bu PDF'i ücretsiz bir şekilde bu videonun altındaki linkten indirebileceğinizi söylemiş olayım. Ö harfinde bakalım tam olarak ne var? Kenar açı, kenar benzerliği ile benzerlik konusuna devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde de bildiğiniz üzere eşlik ve benzerlik çalışmıştık. Şimdi ise kenar açı kenar benzerliğindeyiz. Bu harfi izlemeden önce bir önceki harfi izlemenizi öneririm. Orada geri dönelim. Bakın ABC üçgeni ve DEF üçgeni. Bu üçgenin eşit açıları var. Bu eşit açıların karşısındaki kenarları birbirine oranlayarak benzerlik oranını bulmuştuk. Bu benzerlik oranı 1 ise bu üçgenler birbiriyle eş demiştik. Şimdi bu derste buradan farklı olarak, buna ek olarak daha doğrusu söyleyeceğimiz şey şudur ki aslında yine üçgenimiz var. Fakat bu üçgenlerin tüm açılarına bakmıyoruz. Sadece ve sadece bir açısına bakıp, yine yanında bir üçgen daha var. Sadece bir açısına bakıp, bakın sadece bir açısına bakıp diğer kenarlarının birbiriyle oranlarına bakıyoruz. Yani ben buraya A yazdım, buraya B yazdım, buraya C yazdım, buraya D yazdım. A bölü C'nin B bölü D'ye oranlarını eğer eşit bulursak, eşit açı da aradaysa, hem burada hem de şurada olduğu gibi, hem de şurada olduğu gibi eşit açı da aradaysa biz bunlara benzer üçgenler diyoruz. Yani ben A ile C'nin arasındaki benzerlik oranının B ile D'nin arasındaki benzerlik oranına eşit olduğunu ve aradaki açının eş olduğunu, açı tamamen eş, aynı 47 ise diğeri de 47 gösterebiliyorsam, görebiliyorsam o zaman diğer kenarların da benzerlik oranını bulabilirim. Bunu çok güzel hecelerle gösterdim. Bence o hecelere geçelim. Bakın iki tane üçgenimiz var ve her ikisinde de alfa açısı var şu arada. Alfa açısı var ve alfa açısı var. 4 ve 6, 6 ve 9 uzunluklarına sahibiz. Açının kollarını oranlıyoruz birbirine. 4'ün 6'ya oranının 6'nın 9'a oranına eşit olduğunu gördüğümüz anda, açının da eşit olduğunu biliyoruz ya, diğer kenarı da oranlayabiliriz. Yani 8'in de x'e oranını bulabiliriz. Farkındaysanız pay kısmına bir üçgeni, payda kısmına da diğer üçgenin uzunluklarını yazıyoruz. Görüyor musunuz?
O halde bu oranın 4 bölü 6 ya da 6 bölü 9 veyahut en sade hali 2 bölü 3 olduğunu söyledikten sonra x eşittir 8 çarpı 3 bölü 2'den 12 yapar dostlar. Bir sonraki heceyle devam edelim. ABD, DBC iki ayrı üçgen ve bu üçgenlerin bir açısının eşit olduğunu vermiş ve biz de görebiliyoruz. Yani ben bu açıyı alfa dersem diğer açı da alfa. Bununla bitmemiş, 12 ve 18 bu açıların uzunlukları, yani bir açımız kenarların uzunlukları, şöyle yapalım daha çok benzesin. Burası alfa ise diğeri 12 ve 18. Aynısından yine alfa açısı, yine alfa açısı çizmeye çalışalım. Şöyle bir üçgen çizmeye çalışalım. Aradaki açı alfa iken, aradaki açımız alfa iken şöyle yaparsak daha iyi olur. Bu açı alfa iken diğerleri de 18'e 27. Bakın birbirinden bağımsız gibi görünen aslında iki üçgen var. Biri 12, 18 görüyorsunuz. Diğeri de 18'e 27. Onu da burada görebiliyorsunuz. Bakalım eşitlik veya bir oran söz konusu mu? 12'nin 18'e oranı 18'in 27'ye oranına eşit. Hakikaten öyle mi? Yazıyorum. 12 bölü 18 eşittir 18 bölü 27. Sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 3, sadeleştirdiğimiz zaman 9'da 2 bölü 3. Demek ki şöyle ve şu üçgen arasındaki benzerlik oranı 2 bölü 3. Payda pay kısmına görüyorsunuz. Pay kısmına bir üçgenin uzunluklarını, payda kısmına da diğer üçgenin uzunluklarını yazdık. 18 ve 27 yazdık. Diğer üçgenin uzunluklarını yazdık. Bu oran 2 bölü 3. O zaman ilk üçgende açının karşısında, alfanın karşısında 10 var ise büyük üçgende alfanın karşısında x vardır. 2x eşittir 30, x eşittir 15 santimetre olacaktır. Üçüncü heceyle devam ediyoruz. AD BC'ye paralel. AD BC'ye paralel. Bu paralellik bize iç ters açıdan eşit açıları verir. Bu açıları bulduktan sonra şuraya sizin için çizeceğim. Şöyle bir üçgenimiz var. Çizdim. Şurası alfa, burası 9, burası 12. Bir de aşağıda bir üçgenimiz var. Onu da çizelim şöyle.
O da alfa 12 ve 16 eşit. Kenar açı kenar. İlkinde 9 bölü 12, 12 bölü 16 şeklinde oranlayabileceğimi fark ettim. Yani 9'un küçük üçgendeki 9'un büyük üçgendeki 12 ile küçük üçgendeki 12'nin de büyük üçgendeki 16 ile oranlayabileceğimizi fark ettik. Küçük üçgendeki x'in büyük üçgendeki 15 ile alfaların karşısını oranlıyorum. Şimdi de oranlayabileceğimizi gördük. Yani ben 3 ile sadeleştirirsem bunu 3 bölü 4 eşit. X burada içler dışlar çarpımından 4x eşittir 45, x eşittir 45 bölü 4 diyebiliriz. Daha güzel yazalım şöyle 45 bölü 4. Çok fark etmedi ama canımız sağ olsun. Evet, bir sonraki harfte görüşmek dileğiyle.